Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle böyle minik minik olan porsiyonluk mozaik tariflerimi paylaşmak istiyorum. Malzemelerimiz büyükçe bir kasenin içerisine bu şekilde 2 paket petibör bisküvi alıyorum. Daha sonra rastgele elimle parçalıyorum bunları. Parçalama işi bittikten sonra 1,5 su bardağı sıcak süt. Isıttım birazcık sütü. İçerisine 2 yemek kaşığı şeker, 3 yemek kaşığı kakao, 2 yemek kaşığı eritmiş olduğum tereyağı. Tuzsuz tereyağı olursa daha güzel olur. Hepsini iyice bir çırpıyorum. Daha sonra bisküvilerin üzerine hepsini dökeceğim. Önce birazını bir döküp karıştıracağım. Evet, şöyle bir karıştırdıktan sonra geri kalan kakaolu sütü de ekleyeceğim. Evet. Tamamını döktüm, karıştırdım. Sıcak sütle yapınca görmüş olduğunuz gibi bisküviler hemen dağıldı içerisinde. Şimdi limon sıkacağının üst tarafına böyle streç geçirdim arkadaşlar. Bunun üzerine iç kısmına elimle mümkün olduğunca sıkı bir şekilde basıyorum. Hazırlamış olduğum bu karışımı. İyice bastıktan sonra kenarlarından ayırıp bu şekilde çıkartıyorum. Kalıp gibi çok güzel çıkar. Bakın göstereceğim şimdi. Böyle poşetini de alıp streç filmini alıp servis tabağına alıyorum.
Bir tane daha göstereyim. Hepsi bu kadar. Çok kolay. Malzemeleri çok basit. Kesinlikle her evde bulunan malzemeler. Yapımı çok kolay. Yemesi de bir o kadar keyifli arkadaşlar. Böyle minik minik olduğu için de çocuklar bayılıyorlar bunu yemeye. Şöyle bir tane daha göstereyim. Yine aynı şekilde limon sıkacağının içerisine yerleştirdim streç filmi. Hazırlamış olduğum malzemeyi içerisine basıyorum. Böyle kenarlarından ayırıp çıkartacağım. Evet, görmüş olduğunuz gibi çok güzel kalıp gibi çıkar. Bütün malzeme bitene kadar devam ettim arkadaşlar. Evet. Bakın bu şekilde iki tane servis tabağına aldım. Birazcık beklettim dolapta. Şimdi bunun üzerine süt kreması ve çikolata eritmiştim. Bir paket süt kremasıyla bir paket çikolata eritebilirsiniz. Bitter ya da sütlü fark etmez. Hangisini seviyorsanız. Böyle üzerlerine yarısına ben sütlü çikolata eritmiştim. Evet. Yarısına bu çikolatalı karışımdan döktüm. Böyle biraz biraz. Birinci servis tabağım hazır. Diğerine de beyaz çikolatayla süsledim. Bu şekilde hazır beyaz çikolatanız yoksa onu da aynı şekilde bir paket beyaz çikolatayı eritebilirsiniz. İstediğiniz şekilde. Benmari usulü daha güzel olur. Üzerlerine gezdirebilirsiniz. Diğer servis tabağım da hazır. Şöyle yakından göstereyim. Bunların servisi de yemesi de çok kolay, çok keyifli. Dediğim gibi yapımı da çok basit arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. 3-5 dakikada yapabileceğiniz çok güzel bir tatlı. Evet, bunları bir süre daha dolaba kaldırdım. Dolapta beklettim. Şu tekrar göstereyim dolaptan çıkmış haline. Hava soğukken serin bir yerde de bekletebilirsiniz. İlla dolaba koymanıza gerek yok. Evet, şimdi servis tabağına alıp göstereyim size. Şöyle birer tane.
Videomu buraya kadar izlediyseniz küçücük bir emoji bırakabilirsiniz arkadaşlar. Çok memnun olurum. Evet, bundan da alayım. Şöyle bir de çatalla parçalayayım, göstereyim. Bunların üzerine eğer arzu ederseniz fındık, fıstık, antep fıstığı vesaire onları da ekleyebilirsiniz. Öylesi de gayet güzel olur. Daha süslü, daha güzel olmuş olur pastanız. Evet, servise hazır. Denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.